Evet, bir, iki, üçüncü derede, üçüncü derede bayrak direğinin olduğu yere geleceğim. Beş yola geleceğim. Böyle yukarıda rüzgar santrali var. Hafif dönüyor. Böyle vadi yukarıdan aşağı aşağıda kestanelik dolu. Aşağı derin vadiye kadar gidiyor. Evet, böyle yukarıdan dereler akıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Buradan da ben suyun içinden geçiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci dereceyi de geçtim. Artık çok az bir mesafem kaldı. Yani buradan köşkün arkasında bulunan vadi, yani Ovacık Res, Ayres dediğimiz yere kadar devam ediyor. Vadinin ne yaptım? Batı yamacından geldim. Gördüğünüz, evet, bu yol bozuk olduğu için e, vadinin vadinin batısından doğusuna geçiş yapıyorum. Doğusunda yer alan bayrak direği var. Beş yolda diyorlar. Geçişim ilerliyor. Hava sıcakladı. Hayır, ceketi çıkarmamıştım ama. Evet, asfalta giriş yapıyorum. Ve burası bozulmuş çakıl.
Bayrak direği karşıda. Güzel dalgalanıyor. Gideyim yanına. Şehitlerimiz için bir dua edeyim, sonra tekrar oradan inişi başlatayım. Bayrak direğine geliyorum. Evet, bayrağımız güzel dalgalanıyor. Şimdi buradan yol toprağa dönüyor. Evet, burada çalışma var. Şurada hemen bir görüntü alıp gidiyor. Yolu kapatmışlar. Bundan sonrası İzmir'e ait. Ovacık Yaylası'na gidiyor bu yol. Güzel dalgalanıyor. Ben de yukarıya. Evet, bayrak direğine veda ettim. Hava oldukça sıcak. Ceketimi öne aldım. İnişe başlıyorum. Cuma yerine kadar bir altı yedi kilometrelik iniş olacak. Daha önce karlı bir havada gelmiştim. İnişte çekememiştim. Bu sefer buradan devam ediyoruz. Evet, buradan sağdan geldim. Bir bayrak direğine uğradım. Bayrak direği de yukarıda. Biraz yukarı alayım kamerayı.
Evet, kazasız belasız bir iniş diyelim. Buraları biraz serin. Şimdi hareket etmiyoruz. Yokuş aşağı inişi. Bakalım düşecek miyim? yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir. Cuma yanında videoyu sonlandıracağım burada. Belki diğer videonun sonunda da ekleyebilirim. Artık çektiği kadar inşallah güzel bir çekim olur.